Değil mi? Oh be, yayın başlıyor. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Siz de o arada abone olmayı unutmayın. Ne bu?
İzleyenler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız.
Niye yan? Ses yok mu?
Pegasus Hava Yolları uçağı Marmara açıklarında infilak etti. Uçakta bulunan yüz kırk yedi Japon yolcunun kimlik bilgisi ise şöyle. Koyuka Miyazaki, Hoshimiza, Hachichi Miza, Keiko Jista, Uzumani Naruto, aynı aileden beş Miyokama, Orama Koma, Muramako.
Ya bu haber bu haber nasıl yapılmış? Arkadaşları trollüyor. Ha, okey.
on saniye içinde oyun bulursa orospu çocuğuyum.
Biz bunu izledik mi?
Bir, iki.
Çünkü yani bayağıdır kendine sövüyor. Evet, ne oluyor şu an? Oha. Güzelmiş.
Mam, bir şey öğrendim. Ee, ketçapın üstüne ananı ketçapın üstüne su dökünce böyle çok ısınıyormuş. Gel bak. Baya böyle bir sıcaklıyormuş.
İnşallah hepsi bu kadar eski video değildir.
Gel bak. Çok sıcak.
Bir de kadın yanlışlıkla kendine sövüyor ya.
Kızlar nasıl oyun oynar?
Ama silahın şeysi, yoksa öldürürdüm o adamı.
Salak e.
elli iki hasar vermiş ama yok. Agalar.
Kral T R gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş çekiyor. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz.
Bu kadar hayvanın kesilmesine gerek yok. Zaten bütün süpermarketlerde et satılıyor.
Allah Allah. İyi ya o zaman. Marketten alalım.
Oo tabim olmaya sakallarını kesiyor. Şimdiden saatler olsun diyelim. Diyelim diyelim de. Bu olmamış kanka, saçına da sür, saçını da kes ya. Hazır böyle bir yola girmişsin. Kaşına gözüne değdiriyorsun kanka sen.
Musunuz?
Evet.
Siz altmış beş yaşında mısınız?
Hayır.
Yaklaşmışsınız.
yirmi beş.
Siz yirmi beş yaşında mısınız?
Evet.
Yemin ediyorum botokslarla, dolgularla kırk yaş atmışsınız.
Oha. Oha.
Şimdi reklamlar, reklamların ardından devam edeceğiz.
Oha.
Oh, he's he's looking for a chip. All right, we'll see what we can chip. Hopefully he dies, man.
Deli. Rüyama girecek. Rüyama girecek.
Man. Left side heaven. Two one, two one. Can't.
<laughs>
Wow. Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Sen, sen,
Sen Abdülhamit'i savundun.
Abi
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
ya.
Savunmadım.
Sen
Savunmadım. Çıkar göster.
Dur, Alçak.
Ahlaksız adam.
Puş.
Ne oluyor? No. No. Aa, bayıldı mı? Ne yaptı o kız? Aa, kız bayıldı. Düştü mü bayıldı mı anlamadım ki. Hii, bence o kız bayıldı ya. Abi böyle bir şey nasıl olabilir? Çok yazık ya.
Umut, iki tane ekmek al da gel bakayım hadi.
Tamam baba.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Bu ne lan Serena?
Buyur baba. Lan iki tane al dedim salak. Allah'tan TikTok kullanmayı öğrendim. Mal seni. Hanım çay koy.
Baba cellattan mı öğrendin, ne yaptın?
Psikolog bey, annem kalp krizi geçirdi, öldü. Babam beni hortumla dövüyor. En yakın arkadaşım trafik kazası geçirdi. Sevgilim beni dört kişiyle aldatıyor. Bitap haldeyim, bana bir yol göster.
Hmm. Hiçbir şey senden değerli değil.
Kişisel gelişim kitapları.
Sağlıklı beslen.
Berbat.
Uyan, yazılımı öğren. Ha bir de bu arada dört değil beş.
Questions before I go on from here?
What?
Great. I really understood that well.
Ay.
Welcome to Night City.
Yeah, come on.
The only limit to what you can do is what you're willing to become. So dream big. If you can hack it, the future's yours for the taking. In twenty seventy-seven, what makes someone a criminal? Getting caught. In Night City, you can become anyone, anything, if your body can pay the price. So seize the day. Why do you come here? For fun? For power? Looking for a shock to the system? Yeah. Because before they put a bullet in you, you'll make this whole city burn.
Geçtiğimiz videonun adı bu arada bilinçaltımızda arkadaşlar, haberiniz olsun. <laughs> Bu sene biz. <laughs>
Mala bak.
Abi dokuz bin dakika yapar bir dakikadan. dokuz bin dakika ne yapar?
Böyle altmışım.
<laughs> Böldü şu an.
Hadi lan yaparsın vallahi kolay.
Böyle altmışım.
Kemal böl lan. Lan altı ile kaç çarpınca doksan yapıyor?
Yapmıyor. Yapmıyor oğlum. En son. Lan çarpım tablosuna göre en son o altı ile onu çarpabiliyorum, altmış yapıyor.
Tamam. Yarısı kaç?
Yarısı kaç? beş. Onun yarısı mı?
Lan hayır hayır. altmışın yarısı kaç?
otuz.
onu çarpınca altmış yapıyorsa on beş çarpınca kaç yapar? Bir tam bir yarım.
otuz beş.
Lan
Beynimi nereye koyduğumu bilmiyorum. Beynimi nereye koyduğumu bilmiyorum.
Lan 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 parayı aldı abi. Parayı aldı ya lan. Parayı aldı.
Bu da benim karga versiyonum.
Parayı ver parayı. otuz lira aldı ha.
Ne otuzu, kırk lirayı aldı. Gevşek yok.
Ben muhabbet kuşu muyum? Neden?
Ne bileyim abi. Bunlar hırsız mı?
Bunlar hırsız mı?
Anne. Anne. Ne oluyor lan? Anne!
Chat adam arkasını döndü. Abla adamların yanına gidip sol mouse tıkına tıkla. Tamam. Ay chat ben bu oyunu oynayamayacağım. Chat ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Burada şiddet var chat. Abla sadece oyun gerçekten şiddet uygulamıyor. Olsun chat, ben şiddetin her türlüsüne karşıyım. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum.
Ya şu tipe bir bak Allah'ım, ben bunları nasıl unutacağım ya?
Ya. Lazımdır abi.
Yolla, bir taksi yolla, sana teslimim.
Gülmeyin.
Melahat abla.
Çilik zor iştir da.
Tek rakibim var, o da Türk Hava Yolları.
Herkes bir taksi bekler.
İş yapıyorsunuz.
Modellik ve oyunculuk.
Ne modeli?
Tiyatro eğitimi aldım ve belli bir dönemde mankenlik eğitimi aldım.
Evet.
Ee, dizilerde, reklamlarda, kliplerde ee, oynuyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Evet. Evet.
Ee, bunun yanında e, Güzellik uzmanlığı eğitimi aldım.
E ne ya?
Evet.
Kendimi ilerletmek istediğim alan bu.
E bana ne?
Nasıl ya?
Intersection of my deepest needs. You Now you know.
Çok ayıp bence. Ama bu video büyük ihtimalle montaj.